Serhat, sen 2012 yılında Hakkari'deki bir karakol baskınında yaralandın. Ama şu anda sanırım nasıl oldu anlatır mısın onu?
Tabii ki işte tam da böyle şeyde Ramazan vaktinde ezan okunmaya yakın işte bizim karakolu bastılar. 300 kişi, duyumlara göre 300 kişi bizim karakola basmışlar. İşte ben de müdahale ettim. Karakolun üst bölgesinde müdahale ettim karşı tarafa.
Hı hı.
Önce kolumdan vuruldum. Sonra da evet tabii ki uzun bir süre çatışma yaşanmış.
Çatışma yaşandı tabii, değil mi?
Önce ben kolumdan sonra da kafamdan vuruldum.
Hı hı.
Kafamdan vurulduktan sonra olan anı tabii ki hatırlamıyorum ama ben karakolda 8 saat boyunca kolumdan kafamdan yaralı bir şekilde beklemişim. Hiçbir türlü yardım gelmemiş.
Yardım yok.
Çatışma bittikten sonra gelmiş.
Daha sonra peki?
Daha sonra işte Hakkari Devlet Hastanesi'ne kaldırılmışım.
Hı hı.
Orada bir iki ameliyat geçirdikten sonra GATA'ya sevk edilmişim.
GATA'da ne kadar sürdü tedavi?
GATA'da yaklaşık 1-1,5 sene tedavi gördüm.
Tedavi gördüm.
Evet.
Hangi tedaviler uygulandı sana?
Beyin ameliyatı.
Ha, kafatasın falan kafanda vuruldu.
Evet, kafanın yarısı yoktu işte benim kafanın altına bir parça yerleştirdiler.
Nereydi bir gösterir misin?
Tam şurasıydı. Evet.
Orandan vuruldu. Orandan vuruldum. Peki orada kafatasını o zaman çıkarmışlar mıydı daha önce?
Evet. Evet, kafatası şu anda benim kafatası benim bacağın içindeydi.
Hı hı.
Onu da çıkarttılar, orada dolaba koydular GATA'da.
Hı hı.
Kafatasının içine şimdi bir tane metal bir parça yerleştirdiler. O duruyor.
Tamam. O yerleştirdiler.
Evet. Evet.
Şu anda peki kafatasın nerede?
Kafatasım GATA'da.
Efendim? Kafatasın şu anda.
GATA'da.
Ha, şu anda kafatasın yerinde değil.
Evet, GATA'da dolapta, evet.
Onu ne zaman peki koyacaklar yerine?
İşte hayır, onu o kafaya koydukları demiri bünye kabul etmezse onu o zaman koyacaklar.
Yoksa
O orada duracak.
orada duracak.
Evet.
O sonra
Hücreler ölmesin diye muhafaza edilebilecek dolaba koydular.
hı hı. Peki yani niye onu niye koymadılar, bunu koydular?
İşte o ilk ameliyatımı yapan doktor kurşunun girdiği yeri kesmiş.
Hı hı.
Onu koyduklarında kafatasını tam buraya tam örtmüyordu yani açık kalıyordu, boşluk kalıyordu.
Hı hı.
Ondan dolayı koydular demir parçayı.
Ama şu anda yine de kafanda bir iz kalmış değil mi?
Evet, şu anda kafada metal.
Şurası neresi kalmış? Şurası.
Tam tam şurası.
Anladım. Peki başka yaran neredeydi? Bir de kolunda.
Bir tane de kolda, evet.
Kolunda vardı. Peki yaralıktan sonra seninle GATA'da ilgilendiler herhalde.
Evet. Evet.
Ondan sonra neler yaşadın? Peki şu anda Gazi unvanını elde ettin mi? Nedir şu andaki hukuki süreç?
İşte benim gaziliğimi GATA'dan onayladılar ama benim gaziliğimi hangi derecede olması derecesini verebilecek heyet daha hep sallıyor bizi. Yani ben SGK'da bizim işlemlerimiz.
Hı hı.
SGK'yı arıyoruz, diyoruz işte böyle böyle. Onlar bizi söylüyor. Hep bizi sallıyorlar yani hep bizi oyluyorlar. Bana diyorlar ki senin daha bizde kaydın yok diyorlar. Ben de dedim ki nasıl kaydım olmaz? Elinize aldığınıza dair iadeli tahakkülü gönderdim. Benim elimde belgelerim bile var dedim.
Onlar da işte hep sallıyorlar bizi.
Peki.
Biz gaziliğim benim GATA'dan onaylandı ama hani bana gazi yapmayacağız seni diye bir şey söylemiyorlar ama benim gazilik derecemi belirleyecek olan heyet SGK'da kalmış işte o da onlar daha bile sallıyor beni. Bana diyorlar ki hala da senin kaydın bulunmamaktadır elimizde diyorlar.
Kardeş.
İşte geleceğe dair şu gaziliğin bir güzel bir dereceyle onaylansa işte 6 seneden beri nişanlı olduğum bir kız arkadaşım var. Onunla evlenip mutlu bir yuva kurmayı nasip ediyorum.
Yuva kurmak istiyorsun.
Evet.
Peki hiç zaman zaman askeriyeden gelip arayanlar oluyor mu? Seni konuşabiliyor musun?
Tabii ki evet. Evet.
Bu arada bir de sana herhalde bir hediye verildi değil mi?
Evet. O da bunda da işte çatışma alanındaki karakolda olan arkadaşlarımızın resimleri var hepimizin.
Bunda ne var? Hı hı.
Şurada beyaz boya içinde olanlara hiçbir şey olmamış olanlar.
Hı hı.
Sarı boya içinde olanlar yara almışlar. Kırmızı boya içinde olmuşlar, şehit olmuş olanlar.
Şehit olanlar.
Evet.
Peki o zaman gazetelerde de çok yoğun olarak çıktı işte kahramanca mücadele ettiğiniz falan.
Evet. Evet.
O arkadaşlarınla hiç görüşebiliyor musun ya da?
Evet. Bazılarıyla görüşüyorum. Benim söylemek istediğim bir mesajım işte artık bu şey dursun. Daha fazla kan akmasın.
Evet, hı hı.
Şunlar hiçbir şey olmamış olanlar.
Hı hı.
Şunlar da yaralanmış olanlar. İşte.
Hı hı. Onlar yanında.
Evet, bunların hepsi benim yanımdaydı. Bunların birçoğu zaten benim yanımdaydı.
Komutanlar yanarak.
Şehit oldu. Evet.
Neden? Ha, roket falan geldi herhalde.
Hayır, BTR'nin içinde Doçka ve Bixi çalışıyor. İşte bu kırmızılı olanlar şehit olanlar.
Hı hı.
Beyaz olanlar hiçbir yara almamış olanlar.
Hı hı.
Şu sarı olanlar da yaralanmış gazi olanlar.
Gazi olanlar.
Evet.
Tabii sen de şimdi gazi olmayı bekliyorsun.
Evet.
Peki o diğer arkadaşlarından gazilerden bu gaziliği almayan var mı?
Hiçbirinin şu anda daha gaziliği onaylanmadı. Hani hepsi çok ağır değil bunlar. Hani kolunu çok az bir şey sıyırmış olan bile burada şey gazi diye geçiyor.
Hı. Birinin mi olmadı?
Yok, hiçbirisininki olmamış. İşte işlerinde olmadı daha.
Olmamış mı olmadı mı? Ya hangileriyle konuşuyor? Ya kesin misin? Şimdi ona göre yazacağım.
Kesin evet. Olmamış daha.
Hmm. Tedavisi süren devam ediyor.
Aynen.
Anladım. Peki. Ama geç.
Bu da öyle.
Bir öncekine gel.
Olur mu?
Tamam, bunu da gönderebilirsin. Tamam.
Bu işte o kadar da hani askerliğini yapıyor dedim çocuk.
Geç. Onu, hayır, bir öncekine. Onu da gönder bana. Ha, bunu da gönder.
Olur mu?
Evet. Devam et. Devam et.
İşte kafanın şeyi.
Tamam. Devam et. Devam.
Bizim şeyin içi. Koğuşun içi.
Hı.
Yarısı bizim yatan askerlerin silahları başucunda asılıdır.
Hı.
Çatışma sesini duyuyorlar tabii ki. Hemen alıyorlar, çıkıyorlar dışarı.
Hı.
Çıkarken görüyorlar burada. Pat pat onlar da onları sıkıyor.
Hı. İçeri kadar nasıl giriyorlar ya?
Evet. İşte koğuşların içine kadar girmişler.
Hı. Devam et. Bunlar da odanın konuşan iş.
Aynen. Bu da onların silahları. Dercin Birliği'ydi.
Hı.
Oraya gelmiş işte. Buraya geldi bize orada o zaman.